Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Genel af çıkacak mı, yolda mı? 7. Yargı paketi nedir? Hangi maddeler var? Genel af 2023 son durum. Mahkumlara af çıkacak mı? Sorusu gündemde yer almaya devam ediyor. Kahramanmaraş depremi nedeniyle ertelenen 7. Yargı paketi düzenlemesi meclise sunuldu. 7. Yargı paketinde infaz düzenlemesinin detayları da belli oldu. Düzenlemeye göre çocuğu hasta annelere infaz ertelemesi yapılacak. Öte yandan 7. Yargı paketinde kirada arabuluculuk zorunluluğu ve uyuşturucuyla mücadelede ağır cezalar öngörülüyor. Peki, genel af çıkacak mı? Ne zaman 2023? İşte, 7. Yargı paketinin maddeleri. Genel af nedir? Tüm dünyayı etkisi alan pandemi sebebiyle yaklaşık olarak 120 bin mahkum izne gönderilmişti. Genel af, kamu davasının düşmesi veya ceza mahkumiyetinin tüm neticeleriyle birlikte ortadan kalkması sonucunu doğuran bir ceza hukuku kurumudur. TCKM 65/1. Genel af tüm suçları kapsayacak şekilde çıkarılabileceği gibi belirli bazı suçları kapsayacak şekilde de çıkarılabilir. Genel af, yargılaması devam eden davaları ve kesinleşmiş cezaları bütün sonuçlarıyla birlikte ortadan kaldıran bir yasama işlemidir. Genel af kimleri kapsamaz? Anayasa kapsamında genel ve özel affın çıkarılmadığı tek suç ormanlara karşı işlenen suçlardır. Ormanı yakmak, daraltmak veya yok etmek amacıyla işlenen tüm suçlar af kapsamının dışında değerlendirilmektedir. Ayrıca bütün terör suçları af kapsamında değerlendirilmemektedir. 7. Yargı paketi içeriği, maddeleri. Adalet Bakanlığı tarafından çalışmaları tamamlanan paketin içerisinde yer alan düzenlemelerden bazıları şöyle. Konutta, çat kapı, haciz uygulaması kalkıyor. Konutlarda hakim kararı olmaksızın haciz işlemi yapılamayacak. Konutlarda yapılacak hacizler bakımından, İcra Müdürü'nün verdiği haciz kararının ancak, hakim onayından geçtikten sonra, yerine getirilebilmesi sağlanmaktadır. Aile bireylerine ait ibadete özgü veya kişisel eşyalar ile ailenin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyaları, haczi caiz olmayan mallar arasına alınmaktadır. Buna göre evde ailenin ortak kullanımındaki buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon ve yatak ile baza gibi eşyalar haczedilemeyecek.
Arabuluculuğa ilişkin düzenlemeler. Kira ilişkisinden kaynaklanan uyuşmazlıklar, ilamsız icra yoluyla tahliye hariç, ortaklığın giderilmesine ilişkin uyuşmazlıklar, kat mülkiyetinden kaynaklanan uyuşmazlıklar ve komşu hakkıyla ilgili uyuşmazlıklar, zorunlu arabuluculuk kapsamına alınmaktadır. Ticari davalar ve iş sözleşmesinden kaynaklanan uyuşmazlıklar bakımından, itirazın iptali, menfi tespit ve istirdat davalarının zorunlu arabuluculuk kapsamında olduğu açıkça düzenlenmektedir. Uyuşmazlığın asıl tarafının arabuluculuk süreci ile arabuluculuk faaliyeti sonunda düzenlenen son tutanak hakkında bilgilendirilmesi konusunda arabulucuya yükümlülük getirilmektedir. Arabuluculuğa ilişkin ülkemizin taraf olduğu Singapur Sözleşmesi'nin, iç hukukumuza uyumunun sağlanmasına yönelik düzenlemeler yapılmaktadır. Kanun yollarına başvuru sürelerine ilişkin düzenlemeler. 2004 sayılı İcra ve İflas Kanunu, 6100 sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu, 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu, 5326 sayılı Kabahatler Kanunu ve 4675 sayılı İnfaz Hakimliği Kanunu'nda yer alan itiraz, istinaf ve temyiz kanun yollarına başvuru süreleri, 2 hafta olarak düzenlenmekte ve böylelikle yeknesak hale getirilmektedir. Avukatlık ve adli yardım sistemine ilişkin düzenlemeler. Avukatlık mesleğinin ilk 5 yılında baro aidatı alınmaması sağlanarak mesleğe yeni başlayan avukatlar mali olarak desteklenmektedir. Düzenleme tam anlamıyla bir genel af ifade etmiyor. Pandemi sürecinde açık cezaevlerindeki yaklaşık 120 bin mahkum izne gönderilmiş ve izin süresi pandemiden sonra da 31 Temmuz 2023'e kadar uzatıldı. Söz konusu infaz iyileştirmesi yasalaşırsa izne çıkarılan mahkumlar bir defalığına mahsus olarak tahliye edilecekler. Böylelikle izindeki yaklaşık 120 bin mahkum kısmi aftan yararlanmış olacaklar.